Embriyo transferinde donmuş embriyo mu daha avantajlı hocam yoksa taze embriyo mu?
Burada yine hastanın durumu ortaya çıkıyor. Tüp bebek tedavilerinde her zaman her tedavi hastaya özeldir. Genellikle bizim çok yumurtası olan hasta grubunda yumurtaları elde ederken kullandığımız hormon tedavileriyle yumurtaları uyarırken hormon seviyeleri belli seviyelerin üzerine çıkıyor ve bu seviyelerin üzerine çıkan hormon seviyeleri endometriyumu bozuyor. Endometriyumu bozduğu için de o ay implantasyon oranını düşürebiliyor. Dolayısıyla bu hasta grubunda biz her zaman donmuş embriyo transferini tercih ediyoruz. Ama yumurtası az olan hasta grubunda eğer hormon seviyeleri çok yükselmemişse bu hastalarda taze transferde aynı oranda gebelik şansı yakalıyor. Günümüzde tabii embriyo dondurma teknikleri özellikle vitrifikasyon yöntemiyle çok iyi geliştiği için donmuş embriyo transferi ile taze embriyo transferi arasında transfer yapıldıktan sonra embriyo kalitesi açısından ve gebelik oranı açısından hiçbir fark yoktur. Herhangi bir dondurmadan dolayı bir zarar görmemektedir embriyo. Dolayısıyla bazı grup hastalarda donmuş embriyo daha avantajlı, bazı grup hastalarda taze embriyo donmuş embriyo kadar yine gebelik oluşturma ihtimali yüksek olan bir tedavi şeklidir.